Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de Matchbox kutu açılım videosu yapacağız. Ee, şu üst kısmını yırttım <laughs> çoktan. Ee, bunu normal yırtacağım. Çünkü bunda bir şeye gerek yok yani. Direkt normal yırtarım. De şu şu tablete abi koyacak bir şey yok ki. <laughs> Düzgün koyayım. Göremiyorsunuz çok ben kutuyu açarken. Ah. Arkadaşlar bek Evet geldim. Ee, burayı da bıçakla keseceğim. Arkadaşlar şimdiden diyeyim yani e, bu, yanınızda bir büyük olmadan asla bıçak kullanmayın. Siz kullanmayın aslında, tam tersine direkt büyükler kullansın. E, ben kesiyorum. Tamam. Ben bir kesik attım. Kardeşim çık. Geliyorum bir dakika. Tamam, şöyle bir içinden geçtim. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arabamızı çıkardık. Bunun tarz kutu açılım videoları istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.